<laughs> Altı biraz önce değişti. Mamasını da yedirdim. Beşiğine koyup biraz sallayın, hemen uyur.
Baş üstüne hanımım. Gel bakalım.
Yemekten önce ilaçlarım var Reşo amca. Ne oldu ki?
Bırak bakayım o tabağı öyle. Yaklaş şimdi yanıma. Elif'imin kızı. Canımın içi. Kızım. İki kızım vardı. Biri uzakta, biri anan. Allah oranı çok gördü bana. Yahut benden çok sevdi, yanına aldı, ne diyeyim. Öyle isyan ettim ki Rabbime. Gazabını beklerken o büyüklük etti bana. Rahmetini gösterdi. Seni yolladı bana.
İlaçların Reşo amca.
Hı, hoş geldin Elif.
İyi günler.
Günaydın amca.
Günaydın evladım. Bu çek, bu da banka cüzdanı. Hesaba geçecek.
Tamam amca. Çekin karşılığı yok amca.
Anlamadım. Bir yanlışlık olmasın.
Kooperatifin hesabında para yok.
Nasıl olur? Hiç başımıza gelmedi.
Kooperatife bir soralım.
Amca ne yaptın şu kızı?
Hangi kız oğlum?
Ya şu senin arabaya çarpan var ya. Hani dün yanındaydı.
Ha.
Hani şu trafik canavarı.
O.
Hı.
Burak, Allah'ın akıl fukarası bizim arabanın tamponunu ödemeye gelmiş. Faturayı görünce feleği şaştı.
Ben bakarım.
Tamam.
Bekleyin beni. Bir şey kaçırmak istemiyorum.
Sana. Gıcıklığına mı yapıyorsun bu lafları ha?
Alo?
Sabah sabah saracaksan ablam başıma.
Günaydın Nevzat Bey. Ne var ne yok? İyi misin?
İyi değilim Zeyno Ana. Bir derdimiz var. Hem de çok büyük bir dert.
Hayırdır?
Kız da çatlak bir şeye benziyor ha. Neyin nesi acaba?
Ulan sana ne? Sana ne? Yok mu kalmadım konuşacak başka mevzu?
Ya Allah Allah.
Ne? Nasıl olmuş bu? Nasıl? Geliyorum hemen.
Abla?
Ne oldu Zeyno Ana?
Kooperatif soyulmuş.
Ne?
Hadi kooperatife gidiyoruz.
Siz önden gidin abla, ben önce bankaya uğrayacağım.
Tamam.
Kaçta gelecekti babam?
Akşamüstü 5'te. Bak canım, bu meseleyi büyütme istersen ha. Ne yapalım 5'e kadar? Bak, öğleye doğru çıkıp biraz dolaşırız. Yemeği de dışarıda yeriz. Sonra bir sinema, ha? Ne dersin?
Mecburum değil mi onunla gitmeye?
Bak canım, baban düşmanın değil. Seni seviyor. Hatta çok seviyor. Sorun zaten biraz da bu.
Keşke seni de biraz sevseydi. O zaman sana zarar vermezdi. Sen de korkmazdın babamdan.
Babandan korkmuyorum Selim. Başıma gelenler ne olursa olsun korkmuyorum. Eğer korksaydım şimdiye kadar çoktan çekip gitmiştim. Hadi bitir bakalım kahvaltını.
Bakacağız ağalar. Sakin olun. Bir yanlışlık olmalı. Bakacağız. Kimsenin parası bizde kalmaz.
İnşallah inşallah.
Başkanlığın hayırlı olsun Cemo Ağa. Hadi iyisin iyisin.
Cemo! Cemo!
Hırsız sensin sen!
Cemo yapma!
Kim lan?
Cemo!
Ha? Şerefsizler!
Gir içeri.
Ne yaptım lan size ha? Ne yaptım lan size?
Cemo! Cemo oğlum içeri. Tamam oğlum.
Öldürürüm lan!
Tamam oğlum. Cemo içeri. Tamam, tamam. Susun! Paranızı alamadınız. Kızgınsınız. Öfkeniz büyük. Çoluk çocuğunuz yolunuzu bekler. Hepsi tamam. Haklısınız. Ama biz hırsız değiliz. Ayak bastığınız toprağa, ter akıttığınız o toprağa kendi namusumuz bilmişiz. Biz hırsız değiliz. Biz hırsız değiliz. Değiliz. Biz hırsız değiliz.
Zeyno Ana, hadi, hadi içeri.
Biz hırsız değiliz. Neler oluyor Nevzat Bey?
Sorma Zeyno Ana, mahvoldum.
Telaşlanma, şu evrakları görelim.
Bir açıklaması olmalı müdür bey, bu mümkün değil.
Telaş etmeyin, şimdi anlarız.
Ya nesine telaş etmeyeceğim? Şu dışarıda bekleyen insanlara nasıl laf anlatacağız? Kusura bakmayın. Mahsulünüzü aldık ama paranızı vermeyiz.
Biz böyle şeylere alışık değiliz müdür.
Müdür bey, istediğiniz talimat yazısı.
Evet. Buyurun kendiniz bakın. Az önce bir örneğini sizin kooperatifinize faksladım.
Urfa Suruç Şubesi Hamit Taş'tan 10 milyon YTL. Ne yapıyor? 10 trilyon. Allah Allah.
Ya evet benim imzam ama hatırlamıyorum.
Ne demek yok ortada? Bulun bana o muhasebeci bozuntusunu. Behzatsa ne haltsa.
Ya 10 milyon yeni Türk lirası. Rakama baksanıza.
Evine gidin. Polise haber verin. Ne yaparsanız yapın bulun o herifi bana.
Ya imzalasam ki imzalamışım. Ya bilerek imzalasam hatırlamaz mıyım? Ya hem kim bu Hamit Taş'tan?
Bilerek bilerek yok. İmzalamışsın işte. İmzalarken aklın neredeydi? Ha? Neredeydi aklın?
Ya Nevzat Bey kontrol ettim dedi.
Nevzat? Nevzat kontrol ettin mi? Kontrol ettin mi?
Evrakı kontrol ettim Zeyno Ana ama bu sonradan eklenmiş. Oyuna geldi.
Oyuna mı? Bu ne biçim bir oyun? Muhasebeci. Behzat. Behzat. Behzat'ı bulun bana! Behzat'ı bulun!
Efer beni gurbetiye beke.